Merhaba arkadaşlar. Bugün tekrar yeni video çekmeye başladık. Biliyorsunuz ikinci video çekmeye başladığım için size bir korku videosu çekmeye başladım. Eyes the Horror Game.
Ver kitabı bana.
Oyun korkunç da olabiliyor, komik de olabiliyor. Şimdi bu oyunu bileniniz vardır aranızda.
Ver ona.
Ben oynarken korkuyorum. İlk başta casual, sonra normal oyun. Bir dahaki videolarda normal.
Yukarı.
Öbürlerinde de başka bir şeyler oynarız işte.
Yukarı. Nerede bu çocuk?
Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Gördüğünüz gibi kamera da var. Çok daha güzel olmuş böyle. Evet, bu çıkın. Ya burada mıydı? Ya burada para vardı. Neyse. Boyu korkunç. Şurada merdiven var. Oraya çıkmak istemiyorum. Aha. Geçen ben oyun çektiğim zaman oyun çekmeye başlamıştım. Yine bu oyunu çekiyorum. Göre göre 7 tane göz. O videoyu atamadım ama. Money yok mu? Money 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 para. Aha, bir tane daha göz. 12 tane mi? Buluruz 12 tane. O Eyes yani canavar. Genellikle Bodrum'da takılıyor. Geçen bir oyunumda Bodrum'a indiğimde öyle bir paralar çıktı ki. Çok fena, çok fazla paralar çıktı. Ama Bodrum'da hapishaneler falan vardı. Fareler vardı. Biraz oyun korkutucu Bodrum'dayken. Aha, sesi geliyor. Duydunuz mu? Sesi geldi. Aha.
Abi. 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 Abi.
Şu an odalarda olduğumuz için odalara giremiyor. Yani gözümüzü kullanalım bakalım. Ha, Bodrum'da. Ben bir kez Bodrum'a indim ta. Bodrum'da çok para var. Öyle böyle değil de canavar çok para. Canavar da hep Bodrum'da takılıyor işte.
İn.
Orada yakalanma korkusu. Çıkış.
Ben bir kere buradan aşağı düşmüştüm. <laughs> Bu yakaladı da böyle böyle sağa sola dönüp duruyordum.
Bir şey.
Faks makinesine göz veriyor yine. Şimdiden 7. aldık.
Abi.
Koş kapıyı aç. Burada, şurada bir yerde olması gerek. Şu müziğe basmayalım.
Sultan nerede?
Tamam. Ya Bodrum'un anahtarı, tamam.
Benim karnım çok acıktı.
Aha, 5. gözü. 4 diyor.
Evet.
Buraya girdik mi? Girdik evet. Faks odası.
<laughs>
Şu an Bodrum'da büyük ihtimal. Evet, din odası galiba burası. Hayır. Hayır, buraya girmem.
Neden?
Din odası. Hayır, buraya da girmem. Heh, din odası.
Baksana.
Paranın bol olduğu yer. 10 tane, 2 tane kalmış. 2 tane sonra oyun bitiririz o zaman biz böyle.
Allah Allah.
Bir tane kaldı.
Ben
Canavar gelecek o zaman birazdan.
Ben bu videolarda
Oğlum sizin karnınız tok mu?
tok.
Kahve çay. Yok. Burası da değil. Neyse burada bakalım. Evet, Bodrum. Evet, evet, tuzakta.
Öteki nerede? Bilmiyorum.
Kaçmamız için bir fırsat.
Nerede? Burun dedi mi?
Hayır. Aşağı düşersek gebeririz.
Gökhan. Gel.
Evet arkadaşlar, çıktık.
Ay sana.
Oyunu bitirdik. Kolay da oynadığımız için gelmediğini biliyorum.
Tamamladınız mı?
Sesini duyuyorsunuz. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın lütfen.